Abi fırın yetmez.
Vallahi.
<laughs> Fırın yetmez. O başka bir şey gerçekten. Çağının çok ötesinde bir sanatçıydı. Hala bugün bile aynı dönemde herhangi bir yaş skalasını geçmeden hem komediyi hem dramı aynı kendi yaşının o yaşının döneminde yapabilmesi dünyada da henüz çok fazla <laughs> rastlanan bir şey değil yani. Dünyada da Sadri Baba yani parmakla gösterebilecek bir o var bu anlamda.
Bazı meslektaşların tiyatrodan para kazanılmadığını, artık bir prestij meselesi haline geldiğini söylüyorlar.
Yo, tiyatrodan hayır hayır, tam aksine.
Sen yatırımları nereye yatırıyorsun abi tiyatrodan?
Tam aksine. Tiyatroya. <laughs> Hayır gelsin.
Veliaht'ı da soralım efendim. İlk bölümden
Veliahtı, evet abi.
Vallahi güzel oldu herhalde.
reyting rekorlarını kırdı.
Seyirci de mutlu. Bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız.
Gene karakteriniz çok konuşulacak cinsten.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben bir de dururum saatlerce biliyorsunuz.
Evet.
Sadece çok azıcık törene geç kaldık. Ödülü takdim edeceğim.
Peki o zaman.
Hani ödülü alan ödülsüz kalmasın. <laughs> İnşallah denk geliriz.
Açın kardeşim yol.
Yine uzun uzun konuşuruz. Olur mu?
Peki, çok teşekkür ederiz
Kusura bakmayın ne olur.
Aç yolu aç.
efendim.